Bugün senin doğum günün. Bensiz geçirdiğim bir gün daha. Sana söyleyemediklerimi kaleme döktüm sevgili. Sana o kadar çok söylemek istediğim şeyler var ki içimde kalsın istemedim. Ben seni herkesten çok sevmedim mi? Geceleri sesini duymadan yatabildim mi? Sabahları seni görmeden okula gidebildim mi? Bir gün konuşmadan mesaj atmadan durabildim mi? Herkese, her şeye inat seninle çıkmadım mı? Sen bunları anlamazsın sevgili. Senin için her şey çok basit ve anlamsız. Çünkü sen sevgi kelimesinin anlamını bilmiyorsun. Ve o kelime beni kocaman adama çevirdi. Geceleri sesini duymadan, sabahları seni anmadan kalkıyorum. Sen nasıl başını yastığa koyduğunda rahat uyuyorsun? Ben uyuyamıyorum sevgili. Çünkü aklımda da solumda da sen varsın. Tam hayatımı sana adadım derken çıkıp gittin. Hiç mi sızlamadı kalbin? Hiç mi benim için sabahlara kadar ağlamadın? Sen ağlamazsın sevgili. Çünkü sen sevmek nedir, özlemek nedir bilmezin tekisin. Yarın ne olacağını bil, bile bilmiyorken yıllar sonrasının hayalini kurmuşum seninle. Çok safmışım be sevgili. Çok sevmişim be sevgili. Eski günlerime dönmek istiyorum. Senin olduğun zamanlara. Seni seviyorum dediğim zamanlara. Ve işte bugün senin doğum günün. İyi ki doğdun sevgili. Ne olursa olsun ben seni sevdim ve ne olursa olsun hala seveceğim.